SupRup TV. <laughs> Süprüp, süprüp, süp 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 süprüp, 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 süp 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 süp. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynamak istediğim bir oyun var. Bu oyun hava taşıtlarını anlatan bir bulmaca. Siz de benimle birlikte oynamak ister misiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Öyleyse şöyle kenara bir oturayım da bakalım bu hava taşıtları neler yapıyorlarmış bir görelim. Sıp sıp. Evet. Bizim puzzle'ımızda bir deniz uçağı, balon, yolcu uçağı, zeplin, uzay mekiği ve helikopter var. Şimdi bunları üzerinden alalım ve doğru yerlerine yerleştirmeye çalışalım. Ben bu oyunları çok seviyorum biliyor musunuz? Çünkü hem eğleniyorum hem de öğreniyorum. Bazı zamanlarda bunları tekrar tekrar çıkarıp tekrar oynuyorum. Aynı zamanda arkadaşlarımla birlikte paylaşıyorum. Bu gerçekten çok eğlenceli. Şimdi ilk olarak size tanıtmak istediğim şey bir helikopter. Bu sarı bir helikopter ve çok hızlı dönen bir pervanesi var. Helikopter genellikle az, az kişinin taşındığı ve mesafeleri az olan yerlerde kullanılan bir hava taşıtıdır. Havada uçan bu hava taşıtlarından en çok kullanılanlardan biri helikopterdir. Mesela yangınlar olduğunda su taşıyan hava taşıtlarından biri de helikopterdir. Bunlar yangın söndürmeye yararlar. Aynı zamanda ambulans olan helikopterler de vardır ve askerlerin kullandığı helikopterler de bulunur. Bunun haricinde tabii ki gezi amaçlı kullanılan helikopterler de vardır. Şimdi helikopteri yerine koyalım. Şurası benziyor. Yok, burası uçağın yeri galiba. Şurayı bir deneyeyim. Evet, yerine yerleştirdik. Şimdi de sırada bir uzay mekiği var. Bu çok değişik bir taşıt ve uzaydaki araştırmaları yapmak için kullanılan bir hava taşıtı. Bunu genellikle astronotlar kullanıyorlar. Ama astronotların bilgi sağladıkları çok büyük merkezler var. Özellikle NASA dünya çapında bu uzay mekiklerinin yapımında ve onların kontrol edilmesinde çok önemli bir kaynak. Ama bunun haricinde ülkemizde ve diğer ülkelerde de farklı uzay araştırmaları yapan yerler bulunmakta. Uzay mekiği gelecekte daha fazla duyacağımız bir hava taşıtı. O yüzden bunu da yerine yerleştirelim. Uzay mekiği de yerini buldu.
Evet, şimdi de sırada aslında çok eğlenceli bir hava taşıtı var. Bu bir balon. Gördüğünüz gibi balonun üst kısmında rengarenk paraşütü andıran bir kumaş var. Altında da balonun yanmasını sağlayan bir yakıt haznesi ve alevler var. Bu içindeki yakıtla beraber yükselen gaz balonun uçmasını sağlıyor. Çok değişik değil mi? Aynı evde oynadığımız balonlar gibi ve kocaman. Bildiğiniz gibi özellikle Kapadokya'da peri bacaları var ve çok değişik oluşumlar var. Burada bu güzel güzellikleri sadece yerden değil yukarıdan, yani havadan da izlemek için yapılan balon gezileri var. Hatta bazı günlerde yüzlerce balonun gökyüzünde olduğu söyleniyor. Ne kadar değişik değil mi? Umarım bir gün hepiniz siz de Kapadokya'da bu balon gezisini yapabilirsiniz. Bence çok eğlenceli. Ben balonları çok severim. Peki ya siz? Siz de balonlarla oynamayı sever misiniz? Kim balonla oynamayı sevmez ki? Hadi balonu da koyalım yerine. Bu çok kolay oldu. Çünkü balon bir yuvarlağa benziyor. Evet, sıradaki aracımız bir yolcu uçağı. Uçaklar bizi bir şehirden diğer şehre ya da bir ülkeden diğer ülkeye yolculuk etmemizi sağlayan araçlardır. Yolcu uçakları son zamanlarda oldukça gelişmiş teknolojiye sahipler. Mesela Türkiye'den çok uzak bir yere gitmek istediğimizde, mesela Amerika, 13 saat boyunca yolcu uçağında birlikte havada kalabilirler. İnanabiliyor musunuz? 13 saat uçacak kadar yakıt var. Depoları çok büyük ve kendileri de gerçekten çok büyük araçlar. Ben uçaklarla oynamayı da çok severim, biliyor musunuz? Aynı zamanda bu yolcu uçaklarının farklı uçak çeşitleri de var. Mesela yolcu uçağı değil ama askeri uçaklar olabilir. Yine aynı zamanda ambulans uçakları olabilir. Farklı farklı uçak çeşitleri var. Ama bizim yapbozumuzda bu kocaman kanatları olan yolcu uçağını tanımış olduk. Bu beyaz bir uçak. Kanatları da beyaz ve kuyruğu kırmızı. Hadi onu da koyalım yerine. Bunu yerleştirmek biraz güç oldu. Evet, şimdi yerine koyduk. Sırada bir zeplin var. Gördünüz mü? Bu zeplin aynı balona benziyor ama biraz daha farklı. Bu zeplinin üzerinde yine kocaman bir yer var. Bu havada durmasını kolaylaştırıyor ve kontrol alanı da zeplinin aşağısında. Zeplinin gövdesi çok büyük olduğu için bazı reklamlar zeplinler aracılığıyla yapılabiliyor ya da onun üzerinden çeşitli el afişleri dağıtılabiliyor.
Ben izlediğim bir televizyon haberinde bunun içinden gökten şeker dağıtıldığını duymuştum. Çok enteresan değil mi? Keşke bizim ülkemizde, bizim şehirlerimizde de böyle bir şey olsa. Gerçekten çok eğlenceli olmaz mıydı? Havada yüzen bir şeker bombası. Ha ha ha, buna bayıldım doğrusu. Evet, zeplini, kırmızı zeplini de yerine koyalım. Şimdi bir yolcu uçağı, balon, helikopter, uzay mekiği ve zeplin gördük. Geriye değişik bir aracımız kaldı. Bakın, burada kırmızı bir uçak mı desek? Evet, burada kırmızı bir deniz uçağı var. Bakın, deniz uçağı olduğunu bu aşağıdaki platformdan anlayabiliyorsunuz. Deniz uçakları gerçekten çok önemli araçlardır. Deniz uçakları sayesinde denizde yapılan bazı arama kurtarma çalışmaları ya da denizde yapılan bazı sondaj çalışmalarında deniz uçakları etkin bir şekilde kullanılır. Deniz uçakları da tıpkı helikopterler gibi az kişi taşırlar. Sadece burada taşıyacakları yük önemlidir. Yine belli zamanlarda mesela fırtınaya kapılan balıkçıları kurtarmak için bu deniz uçakları kullanılabilir. Ya da bir boğulma vakası olduğunda bu uçaklar devreye girebilir. Gerçekten çok faydalı araçlar. Kim bilir, belki bir gün eğlence için bir deniz uçağına bineriz ve gökyüzünde dolaştıktan sonra serin sularda yüzeriz. Gerçekten çok eğlenceli. Hadi deniz uçağını da yerine koyalım ve tekrar tanıdığımız hava taşıtlarını bir daha izleyelim. Gördüğünüz gibi burada beyaz, kanatları da kocaman beyaz ve kuyruğu kırmızı bir yolcu uçağı var. Yolcu uçakları yolcuların bir şehirden diğer şehre ya da ülkeler arasında seyahat etmeye yarar. Balonlar genellikle turistik amaçlıdır. Bulunduğunuz bölgeden çok az yükselerek o bölgenin doğal güzelliklerini görmenizi sağlar. Bizim ülkemizde de en çok Kapadokya'da kullanılırlar. Buradaki deniz uçağı da dediğimiz gibi arama kurtarma çalışmalarında özellikle büyük fayda sağlarlar. Ve zeplinler. Gerçekten zeplinden şeker dökülmesi fikrine bayıldım. Umarım böyle bir şey başımıza gelir arkadaşlar. Ve uzay mekiği. Uzay mekiği bizim gelecekte çok fazla sıklıkla ismini duyacağımız araçlardan biri. Gerçekten çok büyük bir teknoloji yapısı var. Ve burada sarı bir helikopter. Helikopter de dediğimiz gibi kısa sürede çok kısa mesafelerde hareket etmemizi sağlayan çok dinamik araçlardır. Helikopterleri de seviyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünkü eğlence tarafımızda birazcık hava taşıtlarını öğrendik. Daha çok öğrenmek yaptık ama bence kurduğumuz hayaller çok güzeldi. Umarım hepimizin yolu bir gün Kapadokya'da balon gezisi yapmaya kesişir ve Zeppelin'den düşen şekerleri yeriz. Arkadaşlar, şimdi bugünlük hava taşıtlarını tanıdık. Belki bir sonraki videoda kara taşıtlarını ve deniz yolu taşıtlarını birlikte tanıma şansımız olur. O yüzden şimdilik size hoşça kalın diyorum. Her zaman söylediğimiz gibi annemizin babamızın sözünü dinleyelim. Güzel güzel banyomuzu yapalım. Yemeklerimizi yiyelim ve Suprup TV'de benim arkadaşlarımı beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. İyi oyunlar. Süprüp süprüp süp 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 süprüp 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 süp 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 süp.